Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, geçen ders otuz nolu föyü bitirmiştik en son. Şimdi otuz bir nolu e, föye başlıyoruz. Burada da ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılmalarından bahsedeceğiz. Ee, işte birinci ekonomik faaliyet, ikinci, üçüncü e, ve son yıllarda gelişme gösteren dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetlerin sınıflandırmalarından, e, işte hangilerinin gelişmiş ülkelerde daha fazla olduğunu, hangilerinin az gelişmiş ya da gelişmemiş ülkelerde daha fazla olduğundan bahsedeceğiz. Ee, şimdi ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması diyoruz. Ee, ve burada sevgili arkadaşlar tabii ki e, ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılmasına baktığımızda e, insanlar e, hayatlarını devam ettirmek için e, çeşitli ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla e, ekonomik faaliyetlerde bulunurlar. E, tabii ki geçmiş dönemlerde, e, yani Paleolitik dönemde e, insanlar daha çok e, tüketici bir toplum yapısına sahipti. E, yani avcılık ve toplayıcılık yapıyorlardı. E, daha sonra tabii ki e, tarımsal faaliyetlerin başlaması, yani Neolitik döneme gelindiğinde yerleşik yaşamla birlikte insanların ekonomik faaliyetleri de çeşitlenmeye başlandı. Tabii sanayi, ticaret, bankacılık, güvenlik, iletişim, ulaşım gibi ekonomik faaliyetler e, bu sefer daha ön plana çıkmaya başladı. E, şimdi sevgili arkadaşlar burada e, birinci ekonomik faaliyetler diyoruz. E, tabii ki birinci ekonomik faaliyetler nedir? E, bunlar doğadan, e, doğadan, doğadan doğrudan elde edilen, doğrudan elde edilen ürünlerdir. E, tabii ki sevgili arkadaşlar bu doğadan doğrudan elde edilen e, ürünler e, ikinci ekonomik faaliyetler dediğimiz sanayi alanında ham madde olarak kullanılan e, faaliyetlerdir. İşte bunlar hangileridir derseniz tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik ve balıkçılık birinci ekonomik faaliyetler olarak değerlendirilen faaliyetlerdir sevgili arkadaşlar. Ee, burada e, tabii ki gelişmiş ülkelerde birinci ekonomik faaliyetlerde çalışan oranı az iken e, gelişmemiş ülkelerde fazladır. Gelişmemiş, gelişmemiş ülkelerde e, nedir arkadaşlar? Birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı daha fazladır diyoruz. Şimdi burada daha sonra <clears throat> aşağıda diyor, soruya baktığımızda aşağıda grafikler verilmiş. Tabii ki bu grafiklere baktığımızda e, ülkelerin hangilerinde diyor birinci ekonomik faaliyet kollarında çalışan nüfusun oranı e, daha fazladır Şimdi birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa bu ülkede nüfus artış hızının fazla olması gerekiyor. Yani bir üçgen e, biçimli piramide sahip olması gerekiyor. Tabanının e, geniş, tavanının ise dar olması. Yani e, doğal nüfus artışının fazla, yaşlı nüfusunun da az olması gerekiyor. Ülkenin gelişmediğini görüyoruz böyle piramitlerde. E, o zaman bana birinci dediğine göre e, tabanı en geniş olanları, yaşlı nüfusu da en az olanları, yaşlı nüfusun e, az olması gerekiyor. Nüfus az olacak. E, tabii ki doğum oranı da ne olacak? E, fazla olacak. O zaman burada üç ve dördün e, bir ve iki e, nolu piramitlere göre daha gelişmiş ülkelere ait olduğunu, e, gelişmiş ülkelere ait olduğunu, bir ve ikinin ise e, az gelişmiş ülkelere ait olduğunu görüyoruz. Az gelişmiş ülkelerde de birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı her zaman için daha fazladır. O yüzden cevabımız e, tabii ki e, bir ve ikidir. Yani Adana diyoruz. Şuradan da hemen Adana olduğunu teyit edelim. Ee, şimdi geldik ikinci ekonomik faaliyetlere geldiğimizde e, ikinci ekonomik faaliyetler arkadaşlar sanayi alanındaki faaliyetlerdir. E, tabii ki birinci ekonomik faaliyetlerde elde edilen ürünlerin, ham maddelerin e, işlenip yeni ürünlere dönüştürüldüğü faaliyetlerdir. E, bunlar işte e, tabii ki otomotiv sanayisi, demir çelik, makina, çimento, enerji üretimi, kimya sanayisi, elektrikli aletler, elektronik aletler e, birer sanayi e, faaliyetleridir. Ve bunları biz ikinci ekonomik faaliyetler olarak kabul ediyoruz e, sevgili arkadaşlar. Şimdi gelişmiş ülkelerde ikinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı tabii ki birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranından tabii ki nedir? Daha fazladır. Ee, az gelişmiş ülkelerde birinci ekonomik faaliyetlerde çalışan nüfusun oranı ikinci ekonomik faaliyetlerden çalışan nüfusun oranından daha fazladır. Yani, yani şunu söylüyor. Diyor ki ne kardeşim, e, ikinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa e, ülke gelişmiş, birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa e, ülke e, daha az gelişmiştir e, diyor sevgili arkadaşlar. Ee, geçiyoruz. Ee, soruya baktığımızda soruda tabii ki tabloda doğum ve ölüm oranları verilmiş. Ee, şimdi burada e, tabloda verilen ülkelerin hangisinde ikinci ekonomik faaliyetlerde ikinci ekonomik faaliyetlerde Nüfusun oranı birinci ekonomik faaliyetlerde çalışan oranı nüfusun oranından daha fazladır diyor. Ee, o zaman ikinci diyorsa benden gelişmiş bir ülke istiyor. Ee, gelişmiş ülkelerde doğum oranı azdır sevgili arkadaşlar. Ee, ölüm oranları da azdır tabii ki. O zaman grafikte neye bakacağız? Doğum ve ölüm oranlarının en az olduğu e, ülkeyi bulacağız. Tabii ki burada hemen beş numarayla gösterilen yerde hem doğum hem de ölüm oranlarının az olduğunu, bu nedenle diğer ülkelere göre daha gelişmiş bir ülke olduğunu, daha gelişmiş olduğundan dolayı da ikinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranından daha fazla olması gerekiyor. O yüzden e, cevabımız tabii ki Edirne olacaktır. Evet, burada da cevap Edirne diyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi burayı da geçtikten sonra e, şimdi tabii ki sevgili arkadaşlar üçüncü ekonomik faaliyetlerde ise e, hizmet sektörüne bakacağız. E, hizmet sektörüne geldiğimizde e, gelişmiş ülkelerdeki aktif nüfusun, yani e, çalışan nüfusun en fazla olduğu e, ülkelerde e, hizmet sektöründe çalışanların sayısı oldukça nedir? Fazladır. E, peki hangi meslek grupları bu hizmet sektörüne giriyor arkadaşlar? E, dediğimizde işte öğretmenler, işte doktorlar, sağlık çalışanları, e, ulaşım sektöründe çalışanlar, işte yargı, ticaret, turizm, muhasebe, bankacılık, basın yayın, sigortacılık, pazarlama, güvenlik gibi. Yani bunlar sevgili arkadaşlar daha çok ürünün doğrudan elde edilmediği ve sanayide e, dayalı üretim süreci gerektirmeyen bütün faaliyetler üçüncü ekonomik faaliyet olarak kabul ediliyor ve üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı ne kadar fazlaysa e, ülke o kadar çok gelişmiştir diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bundan sonra hemen geçiyorum. Ee, zaten yolda da gelişmiş ülkelerde nüfusun büyük bir kısmı üçüncül ekonomik faaliyetlerde, yani nerede arkadaşlar? Hizmet e, sektöründe çalışıyor. E, çalışırken az gelişmiş ülkelerde nüfusun büyük bir kısmı birincil ekonomik faaliyetlerde, yani tarımda çalışıyor diyeceksiniz. Şimdi haritada gösterilen ülkelerin hangisinde üçüncü ekonomik faaliyet kollarında çalışan e, nüfus oranı diğerlerine göre daha fazladır diyor. Ne istiyor bizden? Üçüncül ekonomik faaliyet. Yani hizmet sektöründe çalışanların oranının fazla olmasını istiyor. Yani ülkenin e, gelişmiş bir ülke olması gerekiyor. E, haritaya da baktığımızda e, tabii ki verilen ülkeler arasında en çok, en fazla gelişen ülkenin e, Avrupa kıtasında bulunan Almanya olduğunu görüyoruz. E, o zaman cevabımız Almanya olmalı. Yani Adana diyoruz. Evet, cevabımız Adana olmalı. Ee, şimdi bundan sonra günümüzde ekonomik faaliyetlerde meydana gelen değişime bağlı olarak sevgili arkadaşlar, e, üçüncül faaliyetler içerisinde kabul edilen e, dördüncül ve beşinci ekonomik faaliyetler de ortaya çıkmıştır. E, tabii ki dördüncül ekonomik faaliyetler daha çok arkadaşlar işte yazılım, Ee, onun dışında online hizmetler, e, hizmetler, onun dışında sevgili arkadaşlar, e, bunun dışında tabii ki e, birçok e, yeni yeni sektörlerin gelişmesi e, dördüncü ekonomik faaliyetler olarak kabul ediliyor. Mesela reklamcılık, bunlar nedir? Bunlar dördüncü ekonomik faaliyetlerdir. Beşinci ekonomik faaliyetlere geldiğimizde ise bunlar daha çok arkadaşlar işte özel sektörde e, C E O'lar, özel sektör e, C E O'lar, e, daha sonra kamu sektöründe, kamu sektöründe e, daha çok genel müdürler, genel müdürler. Yani bunlar daha çok idareci olan kısımlar e, ya da karar verme yetkisine sahip olan insanlar e, beşinci ekonomik faaliyet olarak kabul ediliyor. Evet, dördüncü ekonomik faaliyetlerde arkadaşlar e, görüyorsunuz işte bilişim teknolojileri, e, grafikler, e, grafikerler e, nedir arkadaşlar? E, ortaya çıkan e, yeni e, meslek dallarıdır. E, zaten biliyorsunuz iki binli yıllardan sonra işte bilgisayarın, internetin hayatımıza girmesiyle birlikte e, birçok yeni iş alanları da ortaya çıkmıştır. E, tabii ki işte bunlardan e, bilgi toplama, bilgi işleme, bilgiyi değiştirme, bilgiyi yayma, donanım, yazılım gibi işlerle uğraşanlar daha çok e, dördüncü ekonomik faaliyet olarak kabul ediliyor. E, ve tabii ki üniversiteler, bilişim teknolojileri, araştırma merkezleri e, bu tür e, meslek dallarının yoğun olarak çalışıldığı yerler olarak biliniyor sevgili arkadaşlar. E, şunu da söyleyelim. Tabii ki coğrafi bilgi sistemleri de e, bu, bu teknolojinin gelişmesiyle, internetin, işte bilgisayarın hayatımıza girmesiyle birlikte e, daha fazla e, bir anlam ve öneme e, sahip olmuştur e, coğrafi bilgi sistemleri.
Bunu da geçtikten sonra sevgili arkadaşlar, şimdi e, sorumuz var. Soruda bize haritada verilen ülkeler var. A B D, İngiltere, Nijerya, Avusturya ve Japonya gibi. E, diyor ki ne dördüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı daha azdır diyor. E şimdi dördüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı ne kadar fazlaysa ülke o kadar e, fazla gelişmiştir demiştik. E, ne kadar azsa o kadar az gelişmiştir. O zaman burada zaten A B D'nin, İngiltere'nin, işte Avustralya'nın, Japonya'nın gelişmiş ülkeler olduğunu biliyoruz. Ve bu ülkelerde hizmet sektöründe e, yani üçüncü ekonomik faaliyetlerde, dördüncü ekonomik faaliyetlerde, beşinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı e, fazladır arkadaşlar. Ama Kuzey Afrika ülkesi olan Nijerya bu verilen ülkelere göre daha az geliştiğinden dolayı e, dördüncü ekonomik faaliyetlerde e, daha az çalışan insan sayısı nerede fazla olur? Nijerya'da. O yüzden cevabımız Nijerya olmalı sevgili arkadaşlar. Evet, cevabımız Ceyhan diyoruz. Burada da hemen şöyle bir işaretleyelim. Şimdi geçiyoruz. Beşinci ekonomik faaliyetlere geldiğimizde tabii ki sevgili arkadaşlar burada karar verme yetkisine sahip olan e, insanlar bunlar. E, bunlara e, dördüncü ekonomik faaliyetlerde elde edilen verilere dayanarak karar karar verme yetkisine sahip olan insanlar, kişiler beşinci ekonomik faaliyet olarak kabul ediliyor. Ve beşinci ekonomik faaliyette çalışanların oranı az olmasına karşın dünya ekonomisinde beşinci ekonomik faaliyetlerde çalışan kişiler yön veriyor. Yani dünya ekonomisine yön veren insanlar, idareci e, e, olan insanlar e, ya da işte karar verme yetkisine sahip olan kişiler. İşte bunlar tabii ki kimlerdir arkadaşlar? C E O'lardır özel sektörde, e, kamuda ise genel müdürler olarak kabul ediliyor sevgili arkadaşlar. Burayı da geçtikten sonra e, mavi yakalılar ve beyaz yakalılara baktığımızda tabii ki mavi yakalılar daha çok beden gücüyle çalışan e, kişilerdir. Yani işçi sınıfını ifade ediyor sevgili arkadaşlar. E, beyaz yakalılara geldiğimizde ise üretim sürecinde bedensel gücünü kullanmayıp daha çok beyinsel, düşünsel etkilerle bulunan ve belli bir maaş veya ücret karşılığında çalışanlar olarak kabul ediliyor ve bunlar da hizmet sektörünü ifade ediyorlar sevgili arkadaşlar. Ee, tabii bunlar hangi ekonomik faaliyetler içerisinde üçüncü, dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetleri temsil eden sınıf olarak kabul ediliyor.
Evet, yukarıdaki diyor e, nüfus piramitlerine bakalım sorumuz. E, piramitleri incelediğimizde e, tabii ki yine söylüyorum, e, tavan ne kadar genişse, tavan ne kadar darsa e, ülke o kadar az gelişmiştir. Az gelişmiş. E, burada ise e, doğum oranlarının azaldığını, yaşlı nüfusun arttığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yaşlı nüfus artmış, doğum azalmış. Burada da ülkenin gelişmiş olduğunu görüyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde tavanın e, genişlediğini, tavanın daraldığını görüyoruz. Yani yaşlı nüfusun az, doğum oranlarının fazla olduğunu görüyoruz. Yani az gelişmiş bir ülkedir yine. E, dördüncüye geldiğimizde işte doğum oranının yine az olduğunu, yaşlı nüfusun fazla olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ülke yine nedir diyoruz? Gelişmiş bir ülkedir diyoruz. Peki soru bize ne diyor? Ee, ülkelerin hangilerinde diyor beyaz yakalıların oranı diğerlerine göre daha fazladır diyor. Tabii ki beyaz yakalıların yakalılar üçüncü, dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetlerde çalışanlar olarak e, biliniyor. O yüzden ülkelerin gelişmiş olması gerekiyor. O zaman gelişmiş ülkeleri alacağım. ikiyi ve dördü alarak e, cevap Denizli'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Burayı da geçtikten sonra e, şimdi e, şeye gelelim. Ulaşım ve e, iletişimin ekonomik faaliyetlere etkisine geldiğimizde tabii ki birinci ekonomik faaliyetlerde e, ulaşım ve iletişimin önemine baktığımızda e, ulaşım ve iletişimin gelişmediği dönemlerde ürünler sadece e, tüketim ihtiyacı kadar üretiliyordu. Ulaşımın ve iletişimin gelişmesiyle birlikte e, ürünler e, en uzak mesafelere en kısa sürede ulaştırılmaya başlandı. Ulaşım ve iletişim ürünlerinin tüketimini arttığından üretim miktarının artmasında ne yaptı? E, sağladı. Yani bir yerde e, tabii ki tüketim artarsa mutlaka üretimde ne olacaktır? Artacaktır. İkinci ekonomik faaliyetlere geldiğimizde ulaşımın gelişmesiyle ham madde ve enerji kaynakları hem fabrikalara taşındı hem de e, fabrikalarda üretilen ürünler daha kolay ve ucuz bir şekilde nereye arkadaşlar? Pazarlara ulaştırıldı. E, iletişim yoluyla da uzak pazarlarda alıcı kitlesine ulaştı. E, ulaşım ve iletişim ürünleri e, İletişim üretilen ürünlerin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı ve böylece fabrikalardaki üretim artışını sağlamış oldu. Üçüncü ve dördüncü, beşinci ekonomik faaliyetlere geldiğimizde ise her türlü hizmetin en kısa sürede tüketiciye ulaştırılması, bilgilerin toplanması ve e, ilgili yerlere iletilmesi, yöneticilerin verdiği kararların uygulanması, üretime dönüştürülmesi, ulaşım ve iletişimin e, sayesinde olmuştur. Ve e, tabii ki ulaşım ve iletişim olarak da değerlendirdiğimizde e, ilk e, zamanlardan günümüze kadar geldiğimizde tabii ki ortaya e, şöyle bir e, sonuç çıkıyor. Yani artık zaman ve mekan sıkışması yaşanıyor. Zaman ve mekan sıkışması yaşanıyor. Yani artık çok kısa bir e, süre e, zarfında e, insanlar çok kolay bir şekilde çok e, kısa bir sürede ne yapıyorlar? Mekan değiştirebiliyorlar. E, biz buna da ne diyoruz arkadaşlar? Zaman ve e, mekan sıkışması diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi tabii ki ulaşım ve e, iletişimin küresel anlamda gelişmesi e, aşağıdaki ülkelerin hangisinin ekonomisini diğerlerine göre daha olumlu yönde etkilemiştir diyor. Şimdi tabii ki bir yerde ulaşım ve iletişimin e, küresel boyutta e, gelişmesi e, gelişmiş bir ülkeye daha fazla katkı sağlar. Tabii ki gelişmiş ülkelere daha fazla katkı sağlayacaksa o zaman verilen ülkeler içerisinde neyi arayacağız? En gelişmiş olan ülkeyi arayacağız. Ve tabii ki en gelişmiş ülke G sekiz ülkesi, yani gelişmiş sekiz ülke arasında da kabul edilen neresidir arkadaşlar? Japonya'dır. O yüzden cevabımız Edirne olmalı. Aktif nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımına baktığımızda e, tabii ki çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere göre dağılımına baktığımızda bu bize ülkelerin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi verir. E, eğer ki birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa ülke gelişmemiş, ikinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa ülke gelişmekte olan, üç, dört, beşte çalışanların oranı fazlaysa ülke gelişmiş bir ülke olarak kabul ediliyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman gelişmiş ülkelere baktığımızda bakın birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı az iken üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı nedir? Daha fazladır. E, tabii ki aktif nüfusun büyük bir kısmı e, Üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışır. Üçüncül ekonomik faaliyetler, yani üçüncü dediğimiz nedir arkadaşlar? Hizmet sektöründe çalışıyorlar. Tabii bu üçüncülün içerisinde dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetlerde yer alıyor. Ee, bebek ölüm oranları düşüktür. Ortalama yaşam süreleri uzundur. Nüfus artış hızı tabii ki düşüktür sevgili arkadaşlar. Ee, yani azdır. Nüfus artış hızı azdır. Nüfusun iki katına çıkma süresi tabii ki uzundur sevgili arkadaşlar. Doğum oranı az olduğu için tabii ki. Ee, ham madde e, ne yapıyor arkadaşlar? Ham maddeyi dışarıdan alıyor. Yani ham maddeyi ithal edip sanayi ürünlerini ne yapıyor arkadaşlar? İhraç eder. Çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksektir. Kişi başına düşen milli gelir fazladır. E, nitelikli iş gücü oranı tabii ki fazladır gelişmiş ülkelerde. Demografik yatırımlar, e, yani nüfusa dayalı e, yatırımlara duyulan ihtiyaç nüfus artış hızı az olduğu için azdır. Ve tabii ki e, yaşlı nüfusu fazla olduğundan dolayı da arkadaşlar e, yaşlı bağımlı nüfus oranı fazladır sevgili arkadaşlar. Yaşlı bağımlı nüfus oranı da fazladır diyoruz. Evet, burada ise gelişmemiş ülkeler verilmiş. Burada da durum tam tersine dönüşüyor dikkat ederseniz. Ee, birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranını fazla olduğunu, e, üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranının ise daha az olduğu görülüyor sevgili arkadaşlar. Bu neyi gösteriyor? Birinci ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı fazlaysa ülke az gelişmiş, üçüncü ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı azsa yine ülke gelişmemiş olarak kabul ediliyor. Aktif nüfusun büyük bir kısmı birinci ekonomik faaliyetlerde çalışır arkadaşlar. Yani tarım, yani doğadan doğrudan elde edilen ürünler. İşte tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik vesaire. Bebek ölüm oranları yüksektir sevgili arkadaşlar. Ortalama yaşam süresi kısadır. Nüfus artış hızı fazladır. Fazladır sevgili arkadaşlar. E, nite nüfusun iki katına çıkma süresi kısadır. E, ham maddeyi ne yapar arkadaşlar? Ham maddeyi e, ihraç eder, sanayi ürünlerini ithal eder sevgili arkadaşlar. Yani e, dışarıdan alır.
Ee, çalışan nüfusun yaş ortalaması düşüktür. Kişi başına düşen milli gelir azdır. Nitelikli iş gücü oranı tabii ki azdır sevgili arkadaşlar. Yine demografik yani nüfusa duyulan e, ihtiyaç fazladır. Çünkü nüfus artış hızı fazladır sevgili arkadaşlar. E, neredeydi? Evet, nüfus artış hızı fazladır. E, ve tabii ki e, bağımlı nüfus oranı fazladır diyor. E, bağımlı nüfus oranının fazla olmasının nedeni tabii ki sevgili arkadaşlar burada da çocuk nüfusundan kaynaklanıyor. E, dikkat ederseniz gelişmiş ülkelerdeki bağımlı nüfus yaşlı nüfustur. Gelişmemiş ülkelerde ise e, tabii ki çocuk nüfus daha fazla olduğu için e, bağımlı nüfus oranı çocuk nüfusu fazla olmasından dolayı fazladır diyoruz. Evet, burada arkadaşlar tabii ki e, konumuz bitti. E, burada da ekonomik faaliyet türlerinden bahsettik. Bu ekonomik faaliyetlerin ülkelerin gelişmişlik düzeylerini, düzeylerinde neyi ifade ettiklerinden bahsettik. E, şimdi tabii föy tekrarını yaptıktan sonra föy ile ilgili sorularımızı çözüyoruz. E, ve diğer kaynaklardan, diğer soru bankalarından da konuyla ilgili soruları çözerek konuyu e, daha çok pekiştirmeye, pekiştirmeye çalışacağız. E, diğer föyümüzde görüşmek üzere arkadaşlar.